Oo. Oğlum. Oğlum biraz kalabalık lan. Bu nasıl ok geliyor oğlum öyle? Bu meydanı temizleyip iç surlara varmamız lazım. Sevgili dostlarım selamlar, ben Kamil. Yepyeni bir Mount and Blade Warband Cihat ve Haçlılar Mod bölümünde daha sizlerle beraberim. Şimdi korktuğum başıma geldi. Abbasilerle savaşacaktık biliyorsunuz. Eyyubilerle olan savaşımızı bitirmiştik. Ben hatta Eyyubilerin dedim ki işte savaş şey olsun, e, bitsin öyle şey yapayım. Daha doğrusu devlet bitsin öyle videoya gireyim. Hani taraf elendi bildirimi gelsin. Fakat bir türlü gelmedi, gelmedi, gelmedi. En sonunda da Moğollar bize savaş açtı sevgili dostlar. Yani Abbasilerden önce Moğollarla savaşmak zorunda kalacağız. Zor bir savaş süreci bizleri bekleyecek. En son artık Abbasileri bitireceğiz. Haritadaki asker sayısının fazlalığını görüyorsunuz. Biraz olsun şeyi yükselttim. Videoları altmış F P S'te vermiyordum. Yeniden altmış F P S'te verme kararı aldım. Ve haritadaki bu bin. Haritadaki şeyi yükselttim. Savaş büyüklüğünü yükselttim biraz. Kale kuşatmalarında belki bir miktar kasabilir. Daha test etmedim. Ee, iki yüz yetmiş üç yüz kişiye falan ayarladım arkadaşlar şeyi. Ee, göründüğü üzere askerlerimiz kıyım yaparken ben de size bu açıklamaları yapmak istedim. iki yüz elli kişilik bir orduyla karşı karşıyaydık. Şimdi ben önden bir suyumu içmek istiyorum. Ondan sonra yavaş yavaş artık ilk kale fethimizle başlayalım. Moğollara karşı savaşımıza. Çok zor olacak. Cengiz Han'la bir uza-, uzaktan karşılaştım. dokuz yüz üç kişilik bir ordusu var arkadaşlar. Ee, devlet sayısı azaldığı için de şu anda Moğolların da Abbasi'nin de lord sayısı oldukça fazla. Büyük ordularla büyük savaşlar dönecek. Atıyorum o üç bin kişilik bir savaşı biz belki Moğollarla bir beş bin kişilik meydan savaşı olarak bile yapabiliriz. Çünkü sayı çok fazla arttı. Ama siz de şimdi video başındaysanız su için, su önemli. Suyumuzu içeceğiz. Sakin sakin yedire yedire Moğollarla olan savaşımızı hızlı... Oğlum bizimkiler ne yapıyor burada ya? Moğollarla olan savaşımızı son noktasına doğru ilerletmeye çalışacağız arkadaşlarım. Çamaşır makinesinin sesi size geliyor mu bilmiyorum ama bir yandan da çamaşır makinesi bitti. <laughs> Evli Kamil Paşa olunca böyle oluyor abi. Neyse. Bu konuda yorum yapmak istemiyorum. iki yüz kişi, küsür kişiyi hallettik. Brav Noyan kaçmayı başarmış. Abi Brav Noyan diye isim olur ya. Şimdi ilk savaşımız Ray'la olacak. iki yüz yedi asker, yetmiş dört, üç yüz on iki. beş yüz kişi falan var içeride. beş yüz beş yüz elli. Oğlum bunlar kestikçe yeni, yenisi türüyor lan. Nereye yolculuk ediyor acaba bunlar? Kaleyi kuşatalım. Ateş noktaları var Moğolların da. Aha, geçemiyorlar bak. Saldırıyı bizzat ben yöneteceğim.
Bu arada oğlumun adını Kamil'in Billuru, Billuru koydum. Savaş meydanında şeyi görürseniz şaşırmayın. Aa, şeyleri hatırladım lan. Bunların kalelerini. Genelde böyleydi ha. Kolay aslında, şey kolay. Nizam kolay. Böyle standart kale yapısı olmadığı için. Ama çok yoğun ok atışı var işte. Ve hendekler var görüyorsunuz. Oğlum ne ok atıyorlar lan bunlar. Sen Gulam dikkatli ol. İlk dalgaya kadar kesebildikleri kadar keserler ama sonrası bizde. Yakın dövüşte bizden iyi olamazlar. Çünkü genellikle süvari birlikler oldukları için piyadede çok yetenekli değiller. O yüzden meydan savaşları bizim için şu an daha tehlikeli. Oğlum harzemler marzemler falan da var içeride. Deli gibi oğlum, bildiğin şu an Bannerlord savaşı dönüyor lan içeride. Şu kuleyi almam lazım benim. Oo, orada da ooo kuleler muleler her yer şey okçu. Burada kısa silaha dönmem lazım. Şurayı temizle hemen Kamil. Okçu desteğini hızlıca kesmezsek çok fazla kayıp yaşarız. Oğlum aşağı düştüm ya. Şu kuleyi de almam lazım oğlum. O kuleye nasıl çıkılıyor lan? Beyler sakin beyler. Biz Cengiz Han'la falan karşılaştığımızda ne yapacağız buralar böyleyse? Abi kalenin dışına düştüm ya. Vay arkadaş ya. Sen ne yapıyorsun burada? Allah Allah. Psikopata bak, dışarıda kalmış. İyi götürüyoruz ama şu an. Bak burada da var bir tane. Buradan alır mıyım lan onu? Ah. Aa, içinden geçti. Oğlum içinden geçiyor lan. Şöyle biraz daha garanti bir atış yapalım. Kafadan vurmaya çalıştım ama yediremedik kafadan. Bak orada bizimkiler bir gruba tutulmuş. Şurada hala bir grup var. Tamam, merdivenin orayı temizliyor bizimkiler de. Şunlar kime tutuldu? Ya bunlar da orada bir kulemsi bir şey var galiba. Orayı almaya çalışıyorlar. Bu kalelerini de bir yandan öğreniyorum. Bak bunu almaya çalışıyorlar bak. Hadi merkeze, hadi merkeze. yüz on sekiz asker. Oo, oraya spamlandılar şu an. Oğlum cehennem gibi bir şey dönecek burada lan. Çekil çekil çekil.
Burada şu an var ya ölümcül bir şeyler oluyor. Şunların arkasından geçebilir miyim lan? Düşme paşam. Aşağı düştüm anasını satayım. Neyse bizimkiler hallediyor Allah'tan. Da çok büyük savaş dönecek abi. Bu meydan savaşlarında falan da sıkıntı olacak. Hele şehirde iki bin üç bin kişi falan ordu toplarsa bunlar büyük olaylar dönecek. Belli oldu. Keyifli olacak ama en keyiflisi oğlum yeni düşman kuvvetleri geldi diyor. Bunlar kaç kişi lan? Bizim de yeni ekibimiz geldi bu arada. yedi kaybımız var. on dokuz tane yaralımız var. Her savaş böyle olacaksa sen ne yapıyorsun burada? Dayı siz burada ne yapıyorsunuz? Asıl savaş yeri burası değil. Baba beş yüz kişi yok muydu bunlar? Biz öldür öldür bitmiyor bunlar. Şeyi de garanti etmiş olacağız böylece. Hani kaleyi şehre alıyoruz. Sonra bir daha yaptırıyor, alıyoruz bir daha yaptırıyor ya. Onu da garanti etmiş olacağız. Çünkü ne var ne yok hepsi sahaya dökülecek artık. Şunların arasından geçmiyor mu? on yedi kişi, on altı kişi, on beş kişi bitti. Bitti abi. Moğollardan ilk toprağımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. İlk toprağımızı aldık abi. yedi kişi. O yedi kişi nerede? altı. Ya tam vuruyorlar galiba şu an. Hani bakta kalmasın da şunun altına altına düşmüş olmasın. Altında da adam var lan. Oğlum bunlar altta ya. Nasıl vuracağım ben onlara? Bir herkes buraya gelsin. Bir çıkın bakayım oradan. O alta nasıl geçiliyor? Çekil geri çekil geri çekil. Çekil. Şuradan falan mı geçiliyor? Nasıl geçiliyor oraya? Bak yere vuruyorlar. Oğlum oraya nasıl alacağız ya? Oraya artık kalanları... Aa bir tanesi düştü. Şöyle bir şey yaptı falan düştü oradan.
Abi şöyle alacağız onu. Bir tanesini öldürdüm lan. Abi şöyle alacağız artık. Yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. yedi ölü otuz bir yaralı. Aşur Noyan. Git abi sen git. Siz hepiniz gidin ya. Hiçbir şey yapmayacağım. Hiçbirinizi almayacağım zaten. Güzel ekipmanlarınız var mı sizin? Görünürde yok. Abi buranın bana verilmesini istemiyorum. Savaşın direkt göbeği burası çünkü. Şimdi dört yüz kırk üç kişi yap-, taşıyabiliyoruz. Siz gelin bakayım lan. Ne yapıyorsunuz siz? Geberin. dört yüz yedi. Bizde yaralılar da çok ha. Biraz dinlenmemiz mi lazımdı acaba? yüz yirmi üçe yüz yirmi üç. Haydi bakayım oğlum. Bunlar Moğol değil zaten. Bunlar yabancı. Bunları meydanda rahat alırız. Hadi beyler. Kazamız mübarek ola. Ses niye gitti lan? Niye kimse savaş çığlığı atmıyor oğlum? Ta öleceğinizi anladınız mı hemen? Çok kalabalıklar. Dikkat dikkat. Oğlum adamı sıkıştırdılar lan. Destek beyler. Buraya acil destek. Gulam'ın canı çok azaldı büyük ihtimalle. dört yüz yedi kişilerdi değil mi adamlar? Çok kalabalık savaş dönüyor yalnız aga. Ortalık fena karışıyor. Savaş boyutunu büyütmek iyi mi yaptık kötü mü yaptık anlamadım ama. İyi yaptık bence ya. Hızlı hızlı tek partta savaşlar biter abi. Diğer türlü şey oluyor çünkü. beş part savaşıyorsun mesela. otuz kişi düşman geliyor, otuz kişi düşman geliyor, otuz geliyor, otuz geliyor. Böyle en azından yüz yüz gelecek. Hızlıca bitecek savaşlar. Eritiriz yani, rahat eritiriz. Tamam. Olay bu. Olay bu sevgili dostlarım. Şimdi Devam, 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 devam. yirmi bir, on dokuz, on sekiz, on altı. Bitti abi bu iş. dört yüz yedi kişiydi zaten. Gelirse bir yirmi otuz kişilik daha grup gelir. Başka kimse gelmez. Sen ne yapıyorsun lan? O da gitti. Okey. Şimdi. Dayı sen esirim değilsin. İki taneydiniz zaten. Sen de değilsin. Devam edin bakayım siz hayatınıza. on tane kaybım var. Bir şey istemiyorum abi. Hemen ben bir tane daha kale fethetmek istiyorum. Burası şehir mi? Şey mi? Ee, kale. Oğlum bunlar devamlı geliyor lan. Bunların hangisiyle uğraşacağız biz? Hiçbiriyle uğraşmayacağız abi. Biz direkt Gazni'ye doğru gideceğiz. Gazni'den devam. Şimdi şu Gazni'yi bir alırsak. Bu kim? Moğol işgalciler. Vay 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 vay. Burada Gazni ve Herat'ı aldığımızda olay biter. Ulan bir videoya girmemi beklediniz yazmak için. Anasını satayım böyle işim ben. Bilmiyorum size şu an WhatsApp bildirimleri geliyor mu ama. Burada kaç? Aa, bizimkiler mi kuşatıyor burayı? Harbi bizimkiler kuşatıyor lan. Helal lan size. Ben de Herat'a gidiyorum, hadi bakayım. Biraz ordularımı da garnizonlarımı yerleştirdim bu arada. iki yüz otuz bir iki yüz elli yedi. Abi gel Herat. Kaleyi kuşat. Yine burada bir var bir dört yüz kişi. Allah yardımcımız olsun. Haydi bakayım hızlıca. Bizimkiler Gazni'yi alırsa iki yüz on iki kişi karşılıyorlar bak. Oğlum. iki yüz on iki kişi karşılamak ne lan? İlk kanı ben dökeyim. Sonra kimin döktüğü önemli değil. Yeter ki şu savaşı kazanalım. Haydi oğlum haydi. Haydi bismillah. Kamil Paşa'nın billuru bak, bir tane Moğol milis öldürdü daha demin. Aslan billurum benim. Devam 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 devam. Arkadan arkadan abi. Sağlı sollu her yerden vuracağız. Her yerden vuracağız babacım. Boşa sallasam bile alan hasarım var ya, o bile şey yapıyor. Etki ediyor yani. Şu an ne vurursak kar. iki yüz kişi karşıladılar bizi. Manyak mısınız siz oğlum? Moğolları güzel yapmışlar bu arada. Suratları muratları falan çok güzel. Oynadıkça hatırlıyorum. Daha önce çünkü Moğollarla savaşmıştık biz. Hatırlıyorum onu. Yani işte daha önce Cihat ve Haçlılar mod serisi yaptığımız için.
Tamam. Oraya girdiniz. Şurayı temizleyelim. Devam Kamil Paşam. Kamil Pala'dan geldim. Hadi bakayım. Oğlum bu ne lan, öldürüyorsun arkasından yeni adam geliyor. İki kişi mi kaldı orada sadece? Çok güzel abi, hayırlı olsun. Orada kimse kalmadı galiba. Asıl yine mesele buraya dönmüş. Asıl mesele yine bu merkeze dönmüş. Şu yine şurada bir iki kişi var galiba. Nerede lan onlar? Siz ne yapıyorsunuz? Yine bizimkiler alabildiğini alacak. Altta bakta kalanları ben alacağım. Aha, bak bunlar mesela alana sığmadığı için direkt bug'a giriyorlar. Baba dur, şimdi değil, şimdi değil. Oğlum adam vuruyor sen. Allah Allah. Şuradan aha girdim lan. Girdim de kim var kim yok göremiyorum ki. Oo, oyun da donuyor. Oyun felaket donuyor. Çık şuradan çık. Tamam, alta gelen, gelen olursa ben alacağım abi, belli oldu. Bu mesela altta mı, bu benim askerim. Altta ama benim askerim. Demek ki buradan girilebiliyor. Çok saçmaymış. Sen kimsin? Kamil'in billuru aslanı oğlum benim. Yakın dövüşe girme. Böyle uzaktan uzaktan, tamam mı? üç yüz otuz bir. Babam burada kana bulansın, sen uzaktan ok fırlat. Billur seni. Ben şurayı oklayalım abi hemen. üç beş üç beş ne koparırsak. Bak Kamil Paşa'nın billuru da ok atıyor. Bu ne yapıyor lan? Ağzında ne var onun? Ağzında değilmiş, pardon. Mızrakmış. Var mı aşağı düşen? Var. Gel lan buraya. O bizim asker miymiş ya? Aga bu, bu bug olmamış ama ya burada. Bu öyle bir şey var mıydı hatırlamıyorum ben ama. Bitti. Burası da bitti. Kaçıyorlar abi. Kaçacaksınız tabii Moğollar. Alıştınız herkesi yaşa yapmaya. Kaç kişi? on bir tane gulem alabiliyorum. Alalım abi. Ordumuz zayıflamasın. Alıştınız abi. Öyle her geleni yağmalamaya. Yağmacılık nasıl olurmuş? Şimdi siz görün bakalım. Aşkabat asıl zor savaş olacak. Burada iki yüz elli altı kişi var. Abi burayı kuşatacağım. Su kaynaklarını zehirleyeceğim buranın. Onur kaybettik mi? Kaybetmedik. Başarısız olduk demek ki.
Mantığı oradan kuruyorum direkt. Ama zaten iki yüz küsur kişisiniz. Hani savaşmadan verin bana bu kaleyi diyeceğim de vermezsiniz. yedi kişi kaldılar. Oğlum niye adam orada tek başına, dalsanıza. Kim lan o? Benim oğlum mu? Yok. Gulamlar yine. Baba adama desteğe gitmesek siz ne yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Kaç kişi? iki yüz kırk bir kişi, direkt dal al ya. Kafayı yemiş lan bunlar. Selçuklu tarafından esir alındı. Güzel. Selçuklu da savaş kazanıyor en azından. Bak Kamil'in billuru gidiyor bak. Sırtına taktı benim eski silahı. İkisi de benim eski silahım abi. Boyu da biraz kısa ama yapacak bir şey yok. Gerçek, gerçekçi olsun istedim. Biraz gerçekçi olsun istedim. O yüzden boyu kısa arkadaşlar. Şimdi merkezden abi. Merkezden, merkezden. Direkt kulelere. Direkt kulelere. Okçuları indirmeye direkt. Aşkabat'a da dalarsak. Aşkabat asıl zor abi. İlk şehir fethim o olacak. Oğlum vurmadan alan hasarından dolayı ölüyorlar şu an. Ben burayı temizlerim oğlum. Siz merkeze gidin. iki yüz kırk yedi kişi miydi burası? Haydi haydi haydi. Şu atları kesebiliyor muyum lan? Yok. Keşke kesebilseydim. Bendeki şu at kesme fantezisi ne olacak ya? Daha sert beyler, daha sert, daha agresif haydi. Daha agresif olmanız lazım. Kardeşlerimizin kanı için bu lazım haydi. Dur dur oğlum, merkeze gelmemiş ki bizimkiler daha. Gerçi gelseler de karşılaşacakları çok bir adam da kalmamış. Hücum beyler haydi. Çoğunluğunu ezmişiz. Maksimum elli altmış kişi daha çıkar çıkarsa. Safkan şeyler savunuyormuş burayı, Moğollar ha. Hiç böyle harzem marzem falan yok. Bitti bu iş.
Bitti bu iş. Haydi hayırlı olsun. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Burayı da aldık abi. Bir şey diyeceğim. Hızlı gidiyoruz ha. Harbiden hızlı gidiyoruz. Tousa'yı da aldık. Şimdi Aşkabat abi. Asıl meselemiz Aşkabat. Kaç kişi var? dört yüz doksan üç kişi var Aşkabat'ta. Aşkabat'ı alırsak ağır bir darbe vurup işlerinden geçeriz. Ve bizimle savaşmak neymiş görmüş olurlar. Bir Gazni'yi alamadınız mı hala lan? Hala alamadınız mı lan? Su kaynaklarını bir zehirle bakayım. Yine yapamadık. Yalnız Selçuklular iyi esir topluyorlar ha şu an. Meydan savaşları falan da demek ki şu anda sert geçiyor. Kaç kişi var? yirmi bir. yirmi bir galiba bu sur yarma şeyinin fix sayısı. Hani fazlası gelmiyor yani. Aşkabat'ta da merkez burası. İyi, önceden kaleyi görmüş olduk. Şehri tanımış olduk. altı kişi var beyler, devam. Kapılar o tarafta zaten. Biz niye içeridekileri temizledik ki? Kapılardakileri temizleyip kapıdan çıkacaktık. Neyse, bozuntuya vermeyelim. Devam edelim abi. Sorgulama. Aslanım benim. O nasıl vuruştu lan? Erkek. Saldırıyı bizzat ben yöneteceğim. dört yüz küsür kişi. iki yüz beş kişi bizi bekliyor şu anda. E, surların üzerinde kimse yok gibi. Bir burada kalsanıza beyler. Bir gel bakayım buraya. Ah ah ah, var ya, asıl şimdi okçum olacak. Asıl şimdi okçum olacak. Şu kapıyı kıracaksın. Okçuları basacağım buradan abi. Şu kapı kırılıyor o zaman. Oo. Oğlum. Oğlum biraz kalabalık lan. Bu nasıl ok geliyor oğlum öyle? Bu meydanı temizleyip iç surlara varmamız lazım. Vay anam babam. Vay anam babam. Buradan en az bir elli tane kayıpla çıkarım ben. İnşallah ölü sayım az olur. Baygın sayısı mühim değil de. Harbiden inşallah bizimkiler surlara dayandı.
Dalın beyler, dalın. İlk dalgayı çok iyi götürdük yalnız. Şimdi şunları almam lazım benim. Bunlar da tahrip edilebilir mi? Yeni gelecek askerler en azından burada takılmasın. Biz bunları da temizleyelim. Vuramıyor muyum lan? Heh. Baba çok değişik bir savaş dönüyor. O meydan ilk beni çok korkuttu ama çok şükür sandığım kadar da korkutucu geçmedi. Bizimkiler içinden geçiyorlar abi. Bir şey diyeyim size. Gulam Haslar çok değişik bir askeri grup. Harbiden çok değişik şeyler oluyor şu an. Devam, devam, devam. Durmak yok beyler. Patlamaya devam, devam. Nasıl ölmedi lan o? Kaç kişi aldık? iki yüz otuz bir kişi. üç yüz kişi aldık. altmış da yaralı. Daha var iki yüz kişi daha var beyler, haydi. Şu merkeze girersek ki girdik. An itibariyle sıcak dövüş yeniden başladı. Yeni düşman birlikleri de geldi. Oğlum bu neymiş lan? Şuraya bak. Oyun takılıyor ha. Bak F P S düşüyor. Yeni düşman birlikleri falan gelince F P S düşüyor. Çok hızlı kesiyor ama bizimkiler. Sen ne yapıyorsun yukarıda lan? Bey misin paşa mısın? Gel buraya. Kimsin sen? Moğol piyade miymiş o? Babacım bizimkiler çok rahat temizledi. Hayırlı uğurlu olsun. beş yüz kişiyi cıncık gibi aldık. Kemiksiz çektik, kemiksiz. üç kişi daha varmış. Nerede onlar? Şurada. Şeyin altında mı yine? Ha yok. Okey. Hayırlı olsun. Bu bölümlük de bu kadar olsun. İzlediğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın sevgili dostlar. Kaldığımız yerden savaşlarımıza devam edeceğiz. Aşkabat'ı da istemiyorum. Haydi eyvallah.